Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni gelen e, güçlendirilmiş epik oyunculardan top açılımı yapacağız. Peki kimin hesabındayız? Bugün Samet Duman kardeşimizin hesabındayız. Top açılımı yapacağız. Öncelikle oyuncuların şöyle bir max seviyesine bir bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Daha sonrasında hemen hızlı bir şekilde top açılımına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ZICO yüz üç oluyor arkadaşlar. yüz üç seviye oluyor. Şöyle e, normalde yüz iki güçlendirilmesini de açtığımız zaman e, yüz üç seviye bir oyuncu karşımıza çıkıyor. Ne güçleniyor? E, top sürme, sıkı top tutma. Bakıyorum başka neresi? Hız, bir de dengesi yükseliyor arkadaşlar. Hız, denge, top sürme ve sıkı top tutma. Totalde de yüz üç seviye bir oyuncu olaraktan karşımıza çıkıyor. Diğer bir diğer oyuncumuz Pavel Nedved'e baktığımız zaman normalde yüz bir oluyormuş. Güçlendirmeyi açtığımızda yüz iki oluyor. E, dayanıklılık, denge, hız, hızlanma yükseliyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir oyuncu karşımıza çıkıyor. Zaten e, bu hesaptan da Pavel Nedved için top açılımı yapacağız. E, Samet Duman kardeşimize. Bir diğer oyuncumuz da Guardiola. Ona bir bakalım. Defansif orta saha. E, normalde doksan dokuz oluyor. Güçlendirmesini açtığımızda da yüz oluyor. E, alçaktan pas, yüksekten pas yükseliyor. Falso yükseliyor. E, bir de şut gücü yükseliyor arkadaşlar. Guardiola da bu şekilde e, gerçekten Pavel Nedved benim bayağı bir dikkatimi çekti. E, muazzam özelliklere sahip. E, zayıf ayak yeteneği falan çok iyi. Zayıf ayak kullanımı, şut gücü, ofansif orta sahada da oynayabiliyor. Yani burada çok rahat oynatabilirsiniz. Hem şut gücü bakımından hem bitiricilik bakımından, top sürme bakımından ofansif orta sahada da her iki kanatta da iş yapabilen, göbekte bile oynayabilen muazzam oyuncu. Zaten Zico'yu anlatmaya gerek yok. yüz üç oluyor. Yani top sürmesi yüz olan bir oyuncudan bahsediyoruz arkadaşlar. ZICO gerçekten enteresan bir oyuncu. Dediğim gibi arkadaşlar Samet Duman kardeşimizin hesabındayız. Hemen top açılımımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Ee, hedefimiz Pavel Nedved arkadaşlar ama son böyle yirmi otuz kırk top kalınca e, değerlendirmesini sana bırakıyorum dedi. Hani e, artık çok az bir top kaldığında devam edebilirsin anlamına getirdi Samet kardeşimiz. Bakalım, önceliğimiz Nedved arkadaşlar, dediğim gibi daha sonrasında baktık duruma göre hareket edeceğiz. Sizce buradan top açılımı yapılır mı? Yani bu oyunculardan top açılımı yapılır mı? Oyuncuların özelliklerini nasıl buldunuz? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Ee, bu arada arkadaşlar coins'i kendisi Samet kardeşimiz çekti. Ben çekmiyorum yani. Dipnot olaraktan da bunu da belirtmiş olayım. Haydi bakalım, bismillah dedik. İlk dokuz yüzlük oyuncumuz gelsin, dokuz yüzlük paketimiz.
Işıklar yanıyor maalesef. İlk topumuzdan ışıklar yanıyor vaziyette. Açtık. Özel oyuncu da yok. üç yıldız. Hatta üç yıldız. Yok artık. Samet'in kadrosunu da göstermedik. Samet'in kadrosunu da şöyle bir kısaca şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Samet'in kadrosu da muazzam zaten. Gördüğünüz gibi en son e, Ze Roberto'yu, e, Cambiasso'yu da bulmuş. Hatta yedeklerde de Seedorf'ta var. Yani en son gelen paketlerden bütün güçlendirilmiş oyuncuları da zaten e, bulmuş Samet kardeşimiz. Gerçekten muazzam bir kadrosu var. Şöyle geriye geldik. Ze Roberto. Biz iki haftadır top açılımı yapmıyoruz zaten. Bu hafta bakalım, büyük ihtimalle ben kendi hesabımdan bir top açılımı yaparım diye düşünüyorum. Haydi bakalım, ikinci topumuz gelsin. İkinci topumuzdan ışıklar yanmıyor. Ama özel oyuncu geldi. Bakalım. Özel oyunculara baktım böyle, yani çok böyle aman aman şu oyuncu da keşke bulsam dediğim bir oyuncuyu göremedim arkadaşlar açıkçası. Kim geldi? Brozovic mi? Yani Brozovic iyi ya. Brozovic iyi bir oyuncu arkadaşlar bence. Geçtim. Özel oyuncu, bir tane o özel oyuncumuz bulmuş olduk. Devam edelim. Üçüncü topumuzda bir totemimizi deneyelim arkadaşlar. Şu meşhur totemimizi deneyelim. Bir oyuncuya baktık. İkinci oyuncuya baktık. Üçüncü oyuncuya baktık. Dörde baktık. Beşe baktık. İstediğimiz oyuncuya bakmadık. Tamam mı? Geri döndük. Bir iptal, iki iptal, iptal, dört iptal. Bakalım, bazen tutuyor bu totemimiz. Bazen tutmuyor. Beşinciyi denedik, tutmuyor. Bu sefer tutmadı. Geçen hafta bu totemimiz çok tutmuştu arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu bulmuştuk ama bu hafta tutmadı. beş yıldız geldi. Kim bu? Chiesa mı? Aynen. Chiesa geldi. Tamam. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar yine. Devam edelim. Zico'ya baktık. Ben Neves, Ratti, Guardiola, Harry Kane çıktık. Haydi bakalım. bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört iptal. Beşinci de bastık. Haydi bakalım. Yine gelmedi. Enteresan. Bayağı zorlayacak galiba arkadaşlar. Ya hesap zaten belli arkadaşlar. Çok fazla coins çekildiği zaman benim hesaba benziyor Samet'in hesabı da. Ee, çok fazla oyuncu olduğu zaman algoritma maalesef oyuncuları vermiyor. Az coins çekiyoruz. Onda da yine olmuyor. Yine olmuyor. Yine olmuyor. Enteresan işler var. Bakalım.
Bastık. beşinci paketimiz mi? Aynen. beşinci paketimiz. İlk epik oyuncumuz geliyor. O da Nedved olsun be. Uğraştırma bizi. Ver Pavel Nedved'i gidelim. Ver Pavel Nedved'i gidelim. En çöpünü verdi. <laughs> Guardiola'yı verdi. Yani tahmin ediyor, ediyor muydum? Az çok tahmin ediyordum. Uğraştıracak. Çünkü böyle hesaplarda genelde uğraştırıyor ya. Maalesef ilk epik oyuncumuz Guardiola geldi. Arkasına bir özel oyuncu verdi. Güzel. beş yıldızlı Araujo'yu da verdi. O da güzel ama Guardiola istediğimiz bir oyuncu değildi. Haydi bakalım. elli topta elimizde bir Guardiola var. O da güzel. O da güzel. Devam edelim bakalım. Işıklar yanıyor. Geçiyorum. Özel oyuncu mu geldi? Yok. Özel oyuncu bile gelmedi. Enteresan işler oluyor. Hadi bakalım. Kaçıncı paket? altı. yedinci paketimiz geliyor artık. yedinci paketimiz gelsin bakalım. Özel oyuncu. Geçiyorum. Kim bu? Verratti mi? Yok. Zelinski. Ekledik takımımıza. Maalesef kötü gidiyoruz arkadaşlar. yedi paket açtık. yedi pakette elimizde Guardiola var sadece. Samet'in hesabı benim hesaba benziyor sanki. Haydi oğlum ver, ver Nedved'e gidelim. Tamam. Ver Nedved'e gidelim. Ver Pavel Nedved'i, tamam, kabulümüzdür. Bu da kabulümüzdür. Bu da kabulümüzdür. Ver Nedved'e gidelim. Şaka mı bu ya? Gerçekten şaka olsun bu ya. Zico'nun arkasına Nedved'i verir misin peki? Zico'nun arkasına Nedved'i verir misin peki? Verir mi? Vermez. Nedved'i, yani istediğimiz oyuncuyu en sona bırakması çok enteresan oldu ya. Gerçekten sesimizi duyuyor bence bu. Konami. Tamam. Ver gidelim. Güzel oyuncu. Verratti geldi bu sefer de. Çok uğraştırdım be. Son topa bıraktı zaten. Enteresan işler. Çok şükür be.
Var ya son on yirmi topa bırakacak diye çok korktum arkadaşlar ya. İşte bu. Güzel. Kaç top kala bulmuş olduk? Arkadaşlar Pavel Nedved'i de buluyoruz. Valla bence kötü değil ya. Bakayım şöyle. O arkasına da Ruben Neves'i verdi. Güzel. Şöyle bir bakalım. elli top. İyi. Bence yüz topta üç, üçü çok iyi. Vallahi korktum ben bir an için. Korkmadım değil. Gerçekten korkmadım değil. Çünkü ee, son topa bırakma ihtimali çok yüksek olabileceğini düşündüm. Biliyorsunuz yani bazen öyle bir zorluyor ki şu arkadaşları bir kitleyelim. Neden kitliyoruz? Çünkü yanlışlıkla satmayalım diye. Soran arkadaşlar oluyor. Abi niye kitliyorsun? Yanlışlıkla satmamak için arkadaşlar. Bu oyuncular özel. Şu arkadaşları bir satalım. Bir şekilde. Hemen oyuncuları bir max seviyesine basalım. Antrenörümüz vardır diye düşünüyorum. Hesapta hiç kontrol etmedim ama özel oyuncuları da satmıyorum. Onları Samet kardeşimiz değerlendirmek isterse değerlendirsin. Böyle satalım hızlı bir şekilde. Sattık. Bitmedi mi lan? Kaç tane top açtık? Bayağı top açtık ama. Tamam. Hayır. Kilitle dedik lan. Antrenör var mı ki acaba? Yanlışlıkla kilitle dedik vallahi. Antrenör var mı bakacağım. Seviye antrenman dedik. Ha varmış. Bayağı var ya. Şöyle bir takıma gelelim arkadaşlar. O kilitleri açmak için uğraşmayacağım videoda. Ekstradan. Alınma sırası diyelim. Pavel Nedved. Sen şöyle Vinicius Junior'ın yerine bir gel. Şöyle Zé Roberto ile yer değiştir. Arthur Zico. Zico'yu ne yapalım? Ee, Sneijder'in yerine alalım şimdilik. Şöyle şuraya koyalım. G F yapalım. Tamam mı? Daha sonrasında kim vardı? Bir de Guardiola'mız vardı değil mi? Guardiola sen de şöyle kimin yerine gel. Griezmann'ın yerine gel. Şöyle şuraya bir koyalım. Arkadaşları bir maxlayalım değil mi arkadaşlar? Pavel Nedved'den başlayalım. Ofansif orta sahada da oynayabilen bir oyuncu arkadaşlar. Pavel Nedved. Şöyle şu antrenörleri kullanalım. Bayağı bir var zaten. Tam beş bin. Tamam. Guardiola'ya basalım.
Buradan bayağı bir var. Binliklerden bayağı bir var zaten. Oyuncuları yanlışlıkla kilitledim. Samet kardeşim onu artık sen düzeltirsin. Zahmet, video uzamasın diye çok fazla uğraşmak istemedim. on iki dakikayı geçmişiz zaten. Ee, bir de kim vardı? Ha, Zico'muz vardı. Zico'muz var. Seviye antrenmanı dedik. Haydi bakalım. Bu da bayağı varmış. Ha. Tamamdır. yüz on beş bin puan Zico. Abi yüz üç oluyor yani sonuçta bu oyuncu. İlk önce Guardiola'dan bir başlayalım. Guardiola'yı şöyle güçlendirmesini bir görelim. Otomatik dağıt diyeceğim. Şöyle bir baktık hemen. Guardiola oyuncu ayrıntılarına bakalım. yüz oldu. doksan beş doksan yedi alçaktan pas, yüksekten pası. Falsosu yüksel. Yani falsosu yükseleceğine defansif farkındalığı yükselse, yani falso ile şut gücü değil de defansif farkındalığı yükselse bence defansif farkındalıkla ikili mücadele olsa çok daha güzel olur ama sanırım o standart oluyor. Zico'yu bir yükseltelim. Zico'yu yükselttik. Otomatik yaptık. doksan dokuz oluyor normalde. Takıma koyduğumuzda da yüz üç oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Abi yüz top kontrolü. doksan dokuz sıkı top tutma. Sen nasıl bir şeysin ya? Hız seksen altı, denge doksan beş oldu. Dayanıklılık çok düşük ama klasik on numara olduğu için çok fazla hareket etmez arkadaşlar. Genelde klasik on numaralar çakılı kalıyor. Çok fazla hareket etmiyor saha içerisinde. Pavel Nedved'i de hemen şöyle bir yükselttik. Her iki ayağını da çok iyi kullanabilen oyuncu. Ee, Pavel Nedved ve her iki kanatta oynayabiliyor. Yani Nedved beni çok cezbediyor arkadaşlar. O yüzden bir de çok güçlü bir oyuncu yani. Tam orta saha olarak gelmiş bu arada. iki oluyor. Top sürmesi doksan. Bence gayet güzel. İdeal. Bitiricilik seksen üç. Güzel. Hız seksen dokuz. Hızlanma doksan iki. Denge dayanıklılık zaten muazzam. Ee, zayıf ayak kullanımı bazen diyor ama yeteneği çok yüksek. Yani sol ayağını da iyi kullanabilen bir oyuncu. Sol kanatta da oynayabiliyor. Sağ kanatta da oynayabiliyor. Yani Roberto Carlos'unuz varsa zaten sola koymanıza gerek yok. Sağ kanatta oynatabilirsiniz. Gerçi sağ kanatta da Beckham var. O da ayrı bir konu. Ama ben ofansif orta sahada, e, kullanılması çok daha verimli olur diye düşünüyorum. Tam orta saha oyuncusu. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalandıralım ama şöyle bir şey yapalım mı? Otomatik seç desek kaç oluyor? Bize göre değildi.
Toplamda üç bin yüz yirmi altı mı oluyormuş? Gücünü niye çok yüksek olmadı? En yüksek seviyesi kaç oluyor bilmiyorum ama şöyle genel derece diyelim. Şöyle baktığımız zaman sağ bekte bir oyuncusu yok galiba. Aynen. Evet, videomuzu burada noktalandıralım arkadaşlar. Samet kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Zico, Pavel Nedved, Guardiola üçlüsünü bulmuş olduk. Maalesef Guardiola'ya en son şey yani dediğimiz oyuncuyu Nedved'e en son verdi ama bence yüz topta iyi bulduk. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi ve oyuncular üzerindeki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.